Ya anne, Pınar abla. Neyse. İlk videomuz böyle başlıyor. Mobil oyun oynayacağız. Devamını sen yedir.
Bu benim ilk videom olacak. Yeni hesabım. Çünkü ilk videom. Çünkü abim daha yeni açtı.
Niye bilgi verdin? Daha yeni geldim Kadir. Gerçekten nasıl konulacağını bilmiyorsun. Buna başladın mı? Kadir bitir oyunu, ondan sonra da bana ver, sıra sıra oynayak.
Tamam.
Kadir ortak kanal yapak mı lan? Aa, oo, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ama YouTube ikimizi de banlarsa. Neyse. Ben Kadir'in kanalını açıklamaya koyacağım. Bu ikimizin de videosu olacak. Ama tek bir kanal paylaşsın. Tek bir kanal paylaşsın. O yüzden ben bu videoyu Kadir'e vereceğim.
Biliyor musun?
Yani Kadir paylaşacak.
Oo.
Mesela benim arkadaşımın da kanalı var mesela.
Sen öleceksin bu arada.
<laughs> Ters takla. Oğlum elimde bir şey var lan.
Gel buraya. Gel buraya.
Elim böyle sıcak oldu.
Gürbüz.
Hayır. <laughs> Ay, elim böyle sıcak sıcak bir şey var da öyle siyah. Ay, ya ben ne diyorum ama?
Ölecek ki.
Kadir ters takla attı.
Hadi.
Oy.
Oo.
Kadir ters takla. I am Ronaldo. I am Ronaldo. Kadir I am Ronaldo skill. Oğlum kutunun arasından ona nasıl vurabildin ya? Oy. Eline bir anda balta geldi Kadir'in. Oy uçuyor. Kadir duvar. Kara geceler üzerime titreye.
Üzerine.
Oy bir tane koydu. Oh. Kadir. Adam seni bir şey yapmaya gelecek. Ama söylersen YouTube seni banlar.
Ah, adam bana koy.
İlk videoya göre bence çok iyi. Benim 3 kanalım var lan. 1, 2. Oğlum aynı anda 2 kanalı. Oğlum aynı anda 2 kanal.
Gel buraya.
Ya bir sus be ama. Aynı anda 2 kanal yönetmek bence çok zor bir şey.
Adam uçtu.
Bence de uçtu.
Ters yöne gitti adam.
Lan nasıl gideceğim?
Elleri
Lan geçsene.
Sezer aynada aynı aydan gibi de
İstemiyorum. La bunun arkadaşları da mı var? He, arkadaşlarla oynayan sanıyordum.
gibi de.
Timsah mı lan bu? La oğlum bu nasıl reklam?
Ya oyundan çıktı. John Wick. Bak arkadaşlar. Bu Kadir tam mı? Bir tane oyun yükledi. Süpermarket diye bir oyun. Tam mı? Süpermarket diye bir tane oyun yükledi. Oyunda John Wick geldi amına. Ben de ters takla atmaya meyilliymişim.
Öldü.
Ben de zaten oğlum bir dur. Daha tur kazanmadım ki.
Adamın önüne neden geçiyorsun ben öyle.
Kanka bu sefer bugün ay dünden önceki gün Final Freddy's Teaming çıkmış. Oyunun bütün hikayesini anladım ama sonunu göremedim. Çünkü adamdan izledim.
Süper gücüm var.
2v1 atıyor oğlum adam. Çekil. Uçuyor. Ben niye havaya özellik yaptım?
Ya. Adam sana.
Oğlum ikisi de birden uçtu.
Ne?
Ha. Dur Kadir. Neyse. Kanalda göremem. Oğlum sıfır hesap lan.
Aa.
Bir tek ben varım lan. Aynen.
Hey, good to see you today. We have a big fight. I am Justin, and here we have Linda. We will fight in a special game, Stickman Warriors. I am a big fan of Naruto, and I will choose Naruto for my battle.
I am Linda, and I am a big fan of Sasuke, and I will choose Sasuke for my battle. I will win and defeat Justin by my favorite character.
Abi şu an videodayız.
Now, let's begin.
Biliyorum.
Okay, Justin, let me show you my strength.
Kanalıma bakamam mı?
Bakabilir.
Oğlum bu nasıl bir şey?
Come here and get my power.
Kadir dur.
I got ya. You are so stupid, boy.
Hey, hey, hey!
Direkt. Ve başladı.
Abi bu video bu kadar oldu mu?
Yok oğlum biraz daha yap.
Ama reklamlı.
5. O ne lan? Oynayamıyor mu?
Reklamı
Mal mısın Kadir? <laughs> Kadir bu... Ya ben bu oyunu sevmedim oğlum. İçime sinmedi lan.
2v1.
<laughs> 2v1.
Gelin lan buraya.
Bir tek bir şey yapmadıkları kaldı oğlum. Oy.
Duygulara. Bu ne lan?
Oğlum bu nasıl oyun? Lan bu nasıl oyun? Kadir bu nasıl oyun? Yüklesene kanka. Diğer videoda da bunu şey yaparız. Diğer videoda bunu oynarız. Diğer videonun konusu belli oldu. Nasıl bir oyun lan? Ya oğlum basıyoruz.
Basıyor.
Basıyoruz da şey.
Küfür etme videonun içinde.
Tamam. Basıyoruz çıkıyor.
Kötü oluyor sonra.
Oğlum daha eğlenceli olmaz mı? Doğru, sen bana niye bir şey diyorsun ki? Benim YouTube kanalım var. Sen sırf canın istedi diye açtım ha.
Ya oğlum beni bırakın. Beni bırakın. Beni bırakın. Beni bırakın. Beni bırakın.
Ya baş aşağıdır bu şekilde. <laughs> Oradan kalksaydı çok komik olurdu. Evet. Ya oğlum. Tam videoyu bitirecektim. Reklama tıkladın ya.
Ben Kendi
Sen tıkladın. Tamam o zaman bir tur daha oynayalım da öyle kapatalım. Hadi. Ya Kadir ver ya. Bak var ya. Bu videoyu da silerim. Yaptığına bak ya.
O kadar uyuyor.
Aslında shorts videon hiç yok ya. Çiki. Ay Chucky. Chucky. Oğlum ben ters bir şekilde insana nasıl vurabildim?
İşte böyle.
Chucky'ler geliyor. Hani? Ya! Oğlum!
Doğru.
<laughs> 4v1. Bu ne? Bu ne?
Ama güzeldi. 3 kişi Hadi.
Güzeldi.
Bu da birinci bitirelim.
Arkadaş ya oğlum çok az video olmuş lan. Devam.
Devam ki.
Ya da neyse. Burada bitirelim. Görüşürüz arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz.